Arkadaşlar, son bir çekim yapacağım. Çünkü sizlere söylemek istediklerim var. Şu an yavruların karnı doydu ve oyunlar bitti, dinlenmeye çekildiler. Ben oldukça ilkel koşullarda cep telefonuyla bu videoları çekiyorum. Ve saklamak amacıyla, başta saklamak amacıyla YouTube'a yüklüyorum. YouTube engin bir deniz. O kadar çok profesyoneller var ki binlerce takipçisi olan, izleyicisi olan, binlerce paylaşımı yapılan çok profesyonel videoların içinde benim bu çok acemice telefonla çektiğim videolar kimsenin dikkatini çekmeyecektir. Öyle bir beklentim yok ama bu yavrular için diyorum ki olur da bir mucize olur. Birilerinin dikkati çekerse, dikkatini çekerse belki bir şansları olur. Çünkü gün geçtikçe beslenmeleri zorlaşıyor. Mamaları taşıya taşıya bitiremiyorum. Bunların bir maliyeti var. Oldukça zorlanıyorum. İşte bu yüzden bu videoları YouTube üzerinden izleyip abone olursanız, paylaşırsanız belki, belki bir şansları olabilir. Çünkü hayvanlara sempati duyan videonun kalitesine bakmaz, belki de içeriğine bakar. Sizden bunu rica ediyorum. Begonvilli Ev adı ile YouTube'da bulabilirsiniz videoları. Lütfen paylaşın, abone olun, tanıtın. Bu yavruların bir şansı olsun arkadaşlar.